Selam canlar, herkese merhabalar. Ee, birkaç gündür bayağı bir hastaydım. Hala sesim de düzelmiş sayılmaz, siz de duyuyorsunuz. Ee, çok fazla evle ilgilenme fırsatım olmadı. Tabii bu arada ev aldı başını gitti <laughs> diyebilirim. Ee, biraz toparlayayım kendimi, sizlere harika bir temizlik videosuyla geleceğim. Ama onun öncesinde bugün sizlerle beraber bir yemek hazırlığı yapmak istedim. E, menümde tavuk yapacağım. Böyle kızarmış tavuk tarzında e, yapmayı planlıyorum. Bu açılmış bagetler oluyor ya, onlarla yapmayı düşünüyorum. Bir de ben hasta olduğum zaman canım en çok yoğurt çorbası çekiyor. Yani yayla çorbası da diyebilirim. Onu yapacağız bugün sizlerle birlikte. Yemeğe başlamadan önce şöyle güzel bir müzik açmak istiyorum. Tavuklarımı öncesinde biraz haşlamak istiyorum. Hem e, suyunu da kullanacağım çorbaya da çok güzel. Yemekler pişerken bir yandan da salatayı yapalım. Tavuklarımı çok az bir şekilde haşladım çünkü daha fazla pişmesini istemiyorum. Kızartacağım. Şimdi şöyle bir kabın içerisine alıp onları sosluyorum. Tavuğun suyu soğusun diye biraz kenara alacağım. Soğuduktan sonra onları böyle küçük kaplara alıp buzluğa atacağım. Tabii ki de soğan ve sarımsak olmazsa olmaz. Çünkü yemeğe gerçekten çok güzel bir lezzet katıyor. Çok fazla koymayacağım ama biraz tat versin diye biraz soğan ve sarımsak eklemek istiyorum. Tavukları da ocağa koydum. Onlar pişerken biz de biraz daha mutfağı toplayalım. Biraz daha. Yemeklerimizi hazırladık beraber. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.